Herkese merhaba. İstanbul Teknik Üniversitesi Proficiency sınavı nasıl, içeriğinde neler var onlardan bahsedeceğim size şimdi. Hadi başlayalım. Temadil.com'a girdik. Hemen İstanbul Teknik Üniversitesi ile ilgili, ya daha doğrusu bu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Proficiency formatı ile ilgili olan sayfaya geldim. Detaylara şöyle bir bakacağım. Yani sınavın içeriğinde ana hatlarında neler var onlara bakacağım. Arkasından sınava gideceğim. Okulun kendi sayfasına gideceğim ve sınavın içeriğini, soruları tek tek size anlatacağım. Birinci aşamada, şimdi iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada dil kullanımı ve okuduğunu anlam var. Dil kullanımı dediğimiz temelde hani gramer yapılarını bilmeyi gerektiriyor. Okuduğunu anlamada, okuduğunu anlama. <laughs> Bununla ilgili söyleyeceğim çok bir şey kalmadı. Soru tiplerini de anlatacağım tek tek. Restatement bölümü var. Restatement dediğimiz bu yeniden ifadelendirme. Bir cümle veriliyor size, altında şıklar var. O anlamca en yakın olanı bulmanız bekleniyor. Güzel bir soru tipidir. Bir akademik yeterlilik sınavlarında, böyle sınavlarda test edilmesi de gayet şık oluyor. Cloze test bölümü var. Cloze test dediğimizde böyle bir paragraf içerisinde kelimeydi, tense'ti, başka bir takım unsurları doğru bir şekilde yerleştirme. Yine çoktan seçmeli bölüm. Onlardan aşağıdan şıklardan seçeceksiniz. Sonra okuma bölümü geliyor. 3 tane okuma parçası var. Puanlamalar da burada yazılı. Restatement dediğimiz anlamca en yakın olanlara 9 puan. Cloze test'te 10 soru 5 puan. Okuma bölümünde de 36 puan veriliyor. Bu böyle iki aşama şeklinde. Buradan alacağınız, toplayacağınız puanlar var. Arkasından ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Orada da şunu şöyle hemen söyleyelim. Birinci aşamadan 50 üzerinden 25 puanı almanız gerekiyor ki bir sonraki aşamaya geçebilin. İkinci aşamada yazma ve dinlediğini anlamı var. Yazma bölümünde bir değişiklik oldu. Geçen sene sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bir bildiğimiz bir essay writing var. Essay yazıyorsunuz. Onun dışında bir de integrated writing var. Integrated writing dediğimizde iki beceriyi birden alıp arkasından, yani bunun bir tanesi dinleme, bir tanesi okuma, bir sentez yapmanız bekleniyor. Bu TOEFL'da yıllardır test edilen bir soru tipi buraya da getirildi. Gayet de bence şık olmuş. Sentez yapma becerisi önemli bir beceri. Burada test edilmesi de çok şık olmuş. Bunları da şimdi anlatacağım size soru tiplerinde. Bu bölümde de evet 135 dakika 50 puan. Bir tanesi essay. 250-350 kelimelik bir essay yazıyorsunuz. Burada 20 puan. Integrated writing dediğimizde entegre, bütünleşik diye çeviriyorlar. Bütünleşik yazma bölümünde de okuma ve dinleme metinlerinden edilen bilgiye dayanarak bir yazı yazmanız gerekiyor. Bu da 10 puan. Dinleme bölümü 9-10 dakikalık. 9-10 dakika bayağı uzun oluyor bu arada. Genel akademik konulu bir ders dinletiliyor. Note taking, bir kez dinliyorsunuz. 15 dakikada cevaplama var. Çoktan seçmeli 10 soru var. 2 puan, toplam 20 puan. Şimdi bunların hepsi böyle genel ana hatlar. Şimdi soru tiplerini açalım, bakalım neler varmış.
Şimdi birinci bölümde biraz büyütelim mi şöyle? Daha iyi. Birinci bölüm cloze test gördüğünüz üzere. Cloze test'te böyle bir karşımıza bir şey çıktı. Paragraf çıktı. Burada görüyorsunuz tamamı 14 şu puandan oluşuyor. Burası ise 5 puanlık. Yani cloze test tamamı 5 puan. Şimdi burada baktığım zaman boşluk var. Boşluklarda da aşağıda da mesela ilkinde bir relative clause test edilmiş. Böyle where'ler, which'ler test edilmiş. Arkasından kelimeler var, işte decoration device gibi. Kelime bilginizin, İngilizce bilginizin B2 düzeyinde, en az B2 düzeyinde olması beklenir. Bu proficiency sınavlarında beklenti bu yöndedir. Dolayısıyla kelimeleri öğrenirken, bağlaçları öğrenirken bu tarzda bir paragrafı okuyabilme becerisini sahip olmak için B2 düzeyinde olmanız gerekiyor. Buna göre hazırlık yapmak gerekiyor. Evet, 10 tane cloze test sorusundan sonra bu anlamca en yakın sorular geliyor. Bir cümle veriliyor size burada. Bu aşağıdakilerden hangisi anlamca en yakındır? Bunu bilmeniz bekleniyor. Bunu seçiyorsunuz burada. Bununla ilgili hani tekniklerine falan girmiyorum. Onu ayrıyeten anlattığımız bölümler var. Web sitemizde de var. YouTube kanalımızda da var. Burada sadece soru tiplerine eğiliyoruz. Burada da 9 puanlık bir bölüm. Devam ediyorum. Bununla hem tabii okuma becerisi iyi olacak, hem gramer hem kelime bilgisi, eş anlamları bilmek iyi gerekecek burada. Arkasından şey geldi, bir okuma bölümü geldi. Text, birinci text geldi. Okuma bölümünde de puanlama burada yazıyor, görüyorsunuz. 36 puan toplamda. Böyle bir parça. Çok uzun bir parça değil. Böyle bir en azından hani evet bir zorluk derecesi anlamında yani kolay bir parça demiyorum ama uzunluk anlamında rahat bir şekilde yani kontrol edebileceğimiz bir parça. Burada işte paragraf paragraf paragraflara özgü sorular gelebileceği gibi bütünüyle ilgili de gelebilir. Kelimeyi öngörme, tahmin etme beklenebilir. Bu çok sıklıkla test edilir. Mesela 21'de disclose kelimesi anlamca aşağıdakilerden hangisi yakındır diye sorulabilir. Bu disclose kelimesini mesela bilmeyebilirsiniz. Soruyu hazırlayan hocalar da zaten yani bu kelime illa bilinsin diye sormaz. Amaç burada o kelimeyi oradan çıkartıp almak, anlamaya çalışmaktır. Dolayısıyla esas beceri budur. Bunu yapabiliyorsanız zaten hani İngilizce düzeyiniz iyi hale gelmiş demektir. İlla bilmeyebilirsiniz bu kelimeyi ama buradan anlamdan o cümleye tekrar baktığınız zaman disclose'u çıkartabilmeniz gerekiyor.
Çıkarım soruları var. 22'de mesela infer, çıkarım, infer'leri gördüğünüz zaman çıkarım sorusu anlamına geliyor. Çıkarmak dediğimiz, çıkarım dediğiniz nedir? Parçada net olarak anlatılmamıştır. Siz onu oradan manadan anlarsınız, çıkartırsınız. İşte yazar şunla neyi demek istemiştir? Veya yine aynı şekilde kelime sorusu var 24'te doing this gibi. Parçanın ana fikri soruluyor. Devam ediyorum. Bir text daha var. Yine aynı şekilde geçtim text'i. Text bu birazcık daha uzun gördüğünüz gibi. Yine bir paragrafta geçen kelimenin işte anlamca en yakın olan hangisidir? İşte yanlışı bulma var. Doğruyu bulma var. Bir de referans soruları dediğimiz Proficiency sınavlarına sıklıkla test edilen bir şey de vardır. Bu da 30'da görüyorsunuz. Belki daha önceden geçmiştir, dikkat etmemiş olabilirim. Mesela them kelimesi test ediliyor. Bir paragraf içerisinde bir koyu renkli altı çizili olarak yazılır. Bu kelime neyin yerine kullanılmıştır diye sorar. Bunu bilmeniz lazım. Bu da çok böyle her sınavda olur yani. Bunun olmadığı bir sınav ben hiç hatırlamıyorum. Sonra başka ne var burada? Evet, yine şeye benzeyen, TOEFL'dakine benzeyen 30. soru için konuşuyorum. Bir koyu renkli cümle var. Bu cümle paragraf 6'da nereye gelse, hangi bölüme yerleştirilse anlamı bozmaz, anlamı tamamlar anlamına gelen bir bölüm var. Ondan sonra diğer sorular benzer olduğu için tek tek söylemiyorum. Üçüncü text geldi. Bu sefer text biraz daha uzadı. Ana fikir soruları var. Çıkarım soruları var. İşte yanlışları bul, doğruları bul. Yine bakın 41'de bir kelimenin anlamca en yakın ifade nedir onu söylüyor. Başka ne var? Bu kadar. Evet, paragraf soruları da bunlardan ibaret. Şimdi geçelim diğer bölüme, writing bölümüne. Writing bölümünde de bir akademik essay bölümünü görüyorsunuz. Buradaki akademik essay'de de 250-350 kelime arası bir yazı yazmanız beklenir. Bu yazının introsu, girişi böyle net bir, açık bir tez cümlesiyle olacak. Bu olmak zorunda. Bu böyle bir opsiyonel bir şey değil. Bak, thesis statement'ı hem burada yazmış, söylemiş. Yazmasa bile o hocalar bunu bekler sizden. Yani thesis statement'ı bilmeniz gerekiyor. Bilmezseniz hazırlığı okuyup, öğrenip öyle geçmeniz lazım. Sonra iki tane body paragraph. Body paragraph dediğimiz o gelişme bölümlerinde ki bölümler. Sonra concluding paragraph. Şunları çok kısa bir şekilde değineceğim. Buna değinmem lazım. Bunu önemli bulduklarını bildiğim için size de söylemek istiyorum. Şimdi essay yazımı tabii çok detaylı bir konu ama yani temel itibariyle bu intro paragrafta, yani giriş bölümünde sizin böyle bir genelden özele doğru inip böyle aynı huni gibi en alt kısımda da, yani intro paragrafın en alt kısmında da tez cümlenizi vermeniz gerekiyor. Tez cümleniz nedir? Sizin savunduğunuz cümle. Yani teziniz yani. Ben bunları bunları düşünüyorum. Yani illa ben demek zorunda değilsiniz. Yani tercih de edilmiyor da hani görüşünüzü orada belirtmeniz, ne tarafta olduğunuzu, yani renginizi orada göstermeniz lazım. Ne yapacaksınız ondan sonra? İşte o renginizi Diğer body paragraflarda da açacaksınız. Yani diyeceksiniz ki ben bunları görüşürüm. Benim desteğim bu. Ben bunu böyle düşünüyorum. Örneklerim bunlar, argümanlarım bunlar. İşte bunlar da body paragraflarda, yani gelişme bölümlerinde anlatılacak. Bu essay'leri yani İTÜ Proficiency dediğim başka bir essay'de giriyorsanız, yani başka bir okul içinde dinliyorsanız bunu, bunun için de geçerli. Evrensel şeylerden bahsediyorum. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Bunları anlatacaksınız. Yani bir anlattınız, örnek verdiniz, bitirdiniz. Anlattınız, örnek verdiniz. Bunlar işte supportingler, işte arkasından example'lar, İngilizce kavramlar veriyor. Sonra bitirdiniz. Sonda da conclusion var. Conclusion'da en son bölümde artık böyle bir wrap up, yani toparlama bölümü vardır. Yani siz orada artık dediniz ki yani ben introda ben bunu genelden özele bir anlattım, bir girizgah yaptım. Arkasından ben bunları destekledim. Şimdi toparlıyorum. Anlattıklarımın özeti budur deyip böyle güzel bir şekilde toparlayacaksınız. Bütün bunları yaparken de ne yapacaksınız? B2 düzeyinde kelimeleri seçeceksiniz. Bu bağlaçlar böyle akış böyle güzel bir şekilde olacak. Böyle yani şu coherence dediğimiz kısım, yani tutarlı gidecek böyle. Bir anda başka bir yerlere sapmayacak böyle. Akış güzel gidecek. Böyle okuyucu sizin yazınızı okurken keyif alacak. Bunu gerçekten diyorum. Yani not verme olarak bakıyorsunuz tabii, doğal olarak, yani geçme kalma olarak bakıyorsunuz ama biz okuyucular da diyoruz ki aa ne kadar güzel yazmış diyoruz. Hatta böyle hocalar şey yaparlar bunu. Ya bak ne kadar güzel yazmış falan diye söylerler birbirlerine. Çok keyif alıyoruz o güzel bir akış böyle tutarlı gitti. Aslında şöyle bakacaksınız. Bir insan size doğru bir şekilde bir şeyi aktardığı zaman siz de o anlatılan şeyden bilgiyi tedarik ettiğiniz zaman, akışın güzel olduğunuz zaman tatmin olmuş bir hisle ayrılıyorsunuz o konuşmadan, değil mi? Kaliteli konuşma diyorsunuz buna. Kaliteli bir zaman geçirme diyorsunuz. Aynı yazıda da böyle işte. Yani kaliteyi de ona bağlıyız. Orada bağlıyız. Yani kelime seçimi, doğru gramer yapısı ve akışın böyle pürüzsüz bir şekilde gitmesi. Tamam. Bunları da bu şekilde yapacağız. Devam ediyorum. Geldik Integrated Task dediğimiz, bu hani TOEFL'da da test edilen bölüm değil mi? Bütünleşik bölüm. Yani buradaki soru tipi yeni olabilir. Bunu bir hemen bir şöyle bir şeyini yapalım, özetini yapalım. Burada you have 3 minutes to read the passage. Yani 3 dakika veriyor size, pasajı oku diyor. Arkasından pasajı okurken notlar alabilirsin diyor. İstersen alabilirsin. İster al ister alma. Notlarından değerlendirilmiyorsun. After 3 minutes you will have to turn over the page. 3 dakika sonra sayfayı çevir. You will hear a lecture. Ben de böyle <laughs> hava yolundaki şeyler gibi tek tek gösteriyorum. Lecture dinliyorsunuz. Lecture dediğimiz nedir? Ders dinliyorsunuz. Hoca ders anlatıyor size. Aynı konuyla ilgili dinliyorsunuz. Notlar alıyorsunuz. Notları bu sefer almanız gerekli. Yani mecbur değilsiniz yine ama not alırsanız işiniz kolaylaşıyor. Not almazsanız unutacaksınız. Yani lecture'lar kısa değil. After the lecture has finished, you can refer back to the reading and the notes that you took.
Lecture bitti, dinlemeniz bitti. Arkasından tekrar okumaya bakıp elinizdeki notlara da bakabilirsiniz. Bu da işin güzel kısmı. Peki ne yapıyorsunuz? Sentez yapıyorsunuz. Sentez ne demek? Birleştirme demek. Şimdi fluoride diye burada bir parça var. Bu parçayı okudum ben. Okudum, okudum, okudum. Notlarımı aldım, aldım, aldım. Yani notlardan kastım nedir? Mesela ana fikirleri aldım. Veya önemli bir takım gördüğüm yerleri not aldım. Mesela bunları not alma, önemli şeyi görebilme, ana fikirleri görebilme, belli şeyleri görebilme. Bu da bir beceri yani. Bu da önemli bir şey. Neyi önemli olduğunu, neyin daha az önemli olduğunu, neyin ana fikir olduğunu, neyin destekleyici fikir olduğunu, neyin örnek olduğunu bunları alabilmek önemli bir şey. Sonra dinliyorsunuz. Yine bu konuyla ilgili. Bu konuyla ilgili dinlenen şey tabii ki de birebir aynısı değil. Hani o kısmını söylememiş olabilirim. Burada mesela onu destekleyen veya işte ona karşısında olan bir şey vardır. Sen o konuyla ilgilidir gene. Sen oradaki aldığın notları şimdi bir müddet biraz sonra sentez yapacaksın, yazacaksın. Sonra writing konusu geliyor. Şimdi yapacağımız iş bu. You have 30 minutes. 30 dakikanız var. Bu planlama hem de cevabı yazmanız için. Your response will be judged on the basis of the quality of your writing and on how well your response presents the points in the lecture and their relationship to the reading passage. Neye göre değerlendiriliyor diyor? Yazının kalitesine göre ve de bu parça içerisindeki değinilen noktalara, hem de işte lecture'daki veya işte okuma parçasındaki değerlenen noktalara nasıl temas ediyorsun, nasıl oraya da şey veriyorsun, o ilişkiyi nasıl kuruyorsun ona göre değerlendiriyor. Yani sentezi nasıl yapıyorsun? Aldın, değerlendirdin, analizini yaptın, analizi senteze çevirdin, tamam mı? Ona bakacaksın. Typically an effective response will be 100 to 225 words long. Bunlar da 150 ile 125, 225 kelime arasında oluşuyor. Yani 150'den aşağı kesinlikle yazmayın. Oradan puanınız gider zaten. 225 yani biraz tabii geçebilirsiniz de. Yani manalı bir şey yazıyorsunuz. Sakın böyle essay'de de şeyde de bunda da fazladan bir şey yazayım, kağıt fazladan gözüksün, şöyle bol bol gözüksün de hocalar not verir falan diye yapmayın öyle bir şey. Yani bunlar o değerlendirilirken onlara direkt puan gidiyor. Yani hiç ona bakılmıyorsa bunu bilin de yani orada bir şey düşmeyin, hata düşmeyin. O çok bir, hani bizdeki eski bir şeydir o, ta ilkokuldan beri gibi. Kağıt dolu gözüksün şöyle puan alalım. Yok öyle bir şey. Yani orada dolu gözüküyor. Bir bakıyorsunuz yazılar böyle çok başka bir şeye doğru, bir yere doğru gitmiş. Ondan sonra o puan da kırılıyor. O okuyucunun şeyi kaçıyor, keyfi kaçıyor dedim yani böyle akış güzel olacak. İletişimi doğru kuracaksınız. Sonuçta siz yazar olarak aslında okuyucuyla bir iletişim kuruyorsunuz. Yani onu düşünün. Yani ben burada ne yapıyorum? Ben karşı tarafa bir şey anlatıyorum. Bunu nasıl güzel anlatırsam o kadar karşı taraf bana yüksek puan verecek. Bunu düşünürseniz o zaman işler değişiyor. Daha güzelleşiyor yani işler değişiyor derken. Sonra burada bir prompt var, onu da okuyalım. Summarize the main points made in the lecture and explain how they cast doubt on the main points in the reading passage. Aslında soru geldi burada. Prompt dediğimiz bu. Yani buradaki ana fikirleri şey yap, lecture'daki söyle ve bu okuma parçasındaki işte şeyler, ana fikirler, bunlar neler? Bunları sentezini yapacaksın. İkisini, bunları belirteceksin.
Evet, geldik listening bölümüne, dinleme bölümünde. Note taking bölümü. Not alıyorsunuz. Burada not alırken buradaki aşağıdaki başlıklar size şey sağlayacaktır, yol gösterecektir. Diyor ki take notes using the headings below while listening to the lecture called Wooden Skyscrapers. Wooden Skyscraper ile ilgili bir not dinleyeceksin. Bunda da işte giriş bölümünde neler oluyor, işte genel bilgiler neler, bu gibi şeyler. Bu başlıklar böyle gelecek. Sen de orada alert vaziyette, yani uyanık vaziyette dinleyeceksin böyle, onları not alacaksın. Oralara, boşluklara şeylerin notlarını yazacaksın ki soru geldiği zaman oraya bakarak cevaplayacaksın. Aslında bu bizim işimizi kolaylaştıran, yani daha doğrusu siz öğrencilerin işlerini kolaylaştıran bir yer olmuş oluyor. Devam ediyorum. Şöyle aşağı doğru inelim. Evet, avantajları, işte dezavantajları, notlar var burada. Böyle bunlar gidiyor. Sonuç bölümünde almış. Sonra neler geldi? Tabii ki de sorular geldi. Elimde notlar var. Bu sorulara bakıyorum. Notlara bakıyorum. Cevaplıyorum. Görüldüğü üzere mesela ilkinde rakam sorulmuş. Mesela yine böyle bir şey çıkabilir. Bu aklımızda bulunsun. Demek ki rakamlara karşı uyanık olmak lazım. Daha önceden sorulduğuna göre gene sorulabilir. Sonra işte soru tiplerini görüyorsunuz. İşte burada işte hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır gibi işte spesifik belli şeyler var, kısaltmalar var. Bunlara da dikkat etmek lazım. İşte B ve C şeylerinde gördüğünüz gibi, şıklarında gördüğünüz gibi yani 3 ve 4'te. İşte parçaya göre hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır gidiyor. Hangisinden bahsedilmemiştir, except gördüm. Sonra gene bakın 9'da gene rakamsal bir, yani yüzdelik bir şey sorulmuş. Buradaki çelik ve beton yapımının üretiminde şu kadarını oluşturuyor küresel karbon emisyonu diyor. İşte 3'te birini mi, 5'te birini mi neyse onu demek ki dinlemek gerekiyor. Daha doğrusu yani dikkat etmek gerekiyor. Zaten dinliyorsunuz da dikkat etmek gerekiyor. Böyle. Evet. Benim söyleyeceklerim buraya geldi. Bitti. Sizin sormak istediğiniz, söyleyeceğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de oradan size yanıt veririm. Sınava girecek adaylara şimdiden başarılar diliyorum.